Aldıkları düşük maaşlarla geçim sıkıntısı çeken emekli astsubaylar İzmir Gündoğdu Meydanı'nda toplandı. Düşük maaşın yanı sıra hak kaybı da yaşayan emekli astsubaylar 4 yıl önce Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından müjde diyerek verilen sözün hala yerine getirilmediğini hatırlattılar.
Subayların emekli olduğunda almış olduğu maaşın %75'ini alıyorlar, astsubaylar %45'ini alıyorlar. Bu bir adaletsizliktir, bu bir haksızlıktır.
Yaşadıkları mağduriyetin giderilmesi için bir araya geldi emekli astsubaylar. Seslerinin duyulmasını, sorunlarının çözülmesini istiyorlar. Yıllar önce verilen sözlerinde tutulmasını, müjdenin hayata geçirilmesini.
Astsubaylarımıza bir de müjde vermek isterim. Astsubaylarımızın göreve başlama kademelerini eğitim yıllarına göre bir üste çıkartıyoruz. Bu düzenlemeden göreve yeni başlayacakların yanı sıra mevcut ve emekli astsubaylarımız da yararlanacak. Hayırlı olmasını diliyorum.
Bu açıklamanın üzerinden tam 1451 gün geçmesine rağmen hala bu söz yerine getirilmiş değildir.
Cumhurbaşkanı Erdoğan Kayseri 1. Komando Tugay Komutanlığı'nda astsubaylara seslenirken bu müjdeyi verdiğinde tarih 8 Haziran 2018'di. Üzerinden 4 yıl geçmesine rağmen verilen sözün tutulmadığını hatırlattı emekli astsubaylar.
Bu sözlerin yerine getirilmesini bekliyoruz. 40 senem orduda geçmiş, dağlarda geçmiş. Kulağımı kaybetmişim, gözümü kaybetmişim, sağlığımı kaybetmişim. Ama gerekli ilgiyi, alakayı hastanede bile göremiyorum.
Aldıkları düşük maaşlarla geçim sıkıntısı çeken emekli astsubaylar, Memur Emeklileri Dayanışma Derneği'nin çağrısıyla İzmir Gündoğdu Meydanı'nda toplandılar.
Mümkün değil. Bu şartlar altında geçinemiyoruz. Bir astsubayın maaşının 5 bin lira, 4 bin lira, 6 bin lira arasında oynaması çok gülünç bir rakam.
Biz buraya astsubay hakları için geldik. Bizim haklarımız da bir tarafa. Ülke hızlı bir şekilde uçuruma yuvarlanıyor. Çanakkale'de şehit olmuşların toprakları satılıyor. Buna dayanamıyoruz.
İzmir'den yükselttikleri ses duyulmazsa bu defa Ankara'ya gidecekler.
İstikamet Ankara!
İstikamet Ankara!